Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Demet Akbağ yıllar sonra tiyatro
Nasıl buldunuz oyunu?
Ah, çok çok güzeldi ya. Demet Akbağ sahnede izlediğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bir de Yılmaz Erdoğan seneler sonra bir oyun yazdı ve onu izlediğim için de çok iyi hissediyorum. Nostaljik bir oyun. Böyle oyunların yapılmasına çok ihtiyacımız vardı. Yani yüzümüz güldü sürekli. Çok güzel. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Gerçekten gelsinler ve salonları boş bırakmasın hiç kimse. Çok değerli bir iki saat geçirdim. Öyle.
Sizin böyle bir düşünceniz var mı tiyatro ile ilgili?
Tiyatro yapmayı çok istiyorum. Bu yaz bakalım birkaç tane oyun var aklımda. Umarım yapabilirim.
Tiyatro mu müzikal gibi mi?
Yani
Sesiniz güzel diye biliyoruz.
bilmiyorum. Ben hani eğitimde bence her şey olur, kötü değil. Sonuçta konservatuvar okudum. Hani çok çalışırsam daha iyi olur muhtemelen. Müzikalde, tiyatroda ikisi bambaşka bir şey ama tiyatro yapmayı tercih ederim. Çok sevdiğim bir oyun oynamıştım Ankara'da. Böyle biraz duygusallaştım zaten. Ya keşke hani Ankara'daki oyunlarla İstanbul'a gelebilseydik diye düşündüm. Öyle çok güzeldi.
Şey, buyur devam et Tolga.
Neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor?
Dizinin son bölümlerini çekiyoruz. Hani bunu söylemek de çok <laughs> hoş olmuyor. Son bölümleri çekiyoruz. Güzel bir şekilde bir sezon geçirdik. Onun haricinde bir şey yapmıyorum yani. Yapılacak pek vakit kalmıyor.
Geçtiğimiz günlerde Murat Bey'le beraber bir yani beraber birlikte eğlendiniz.
Bir şey diyeceğim vallahi sabah da arkadaşım çünkü. <laughs> Ama arkadaşım ve bir de oyuna geldik.
Ama devamlı da aşk dedikodusu falan. Çok da samimiydiniz.
Oyunda bunlar konuşulmaz yani. Çok güzel bir oyun izledik.
Hani aynı aracın arka koltuğundan beraber inince falan hani aşk dedikoduları da çıkıyor. Sormak istedik.
Vallahi çok teşekkürler. Kolay gelsin size de iyi çalışmalar. Çok sağ olun.